Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squeak diye bir karakter geliyor arkadaşlar. Şimdi hemen ona bakalım. İlk önce arkadaşlar savaşçılar kısmından bakabilirsiniz. Squeak arkadaşlar şöyle. Yakında gelecekmiş arkadaşlar. altı gün sonra. Sonra arkadaşlar bir denemesine geçelim. Nasılmış bir bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bence şöyle bir şey atıyor arkadaşlar. Böyle çok yapışkan bir sıvı atıyor arkadaşlar. Bin bin vuruyor. Bin bin vuruyor arkadaşlar. Ultisine bir bakalım. İlk önce bir ortaya atalım. Oo. Arkadaşlar her yere sıçrıyor. Bir bakalım, bir daha ulti doldu. Şuraya atacağım arkadaşlar, bakalım ne olacak. Uy. Aslında çok kişi de yarayabilir. İşe yarayabilir. Çok fazla kişi olduğunda. Hmm. Aslında çok güzel. Biner biner vuruyor arkadaşlar.
Belki de fena değil.
Şimdi bir de şimdi bir de arkadaşlar çıkalım. Bir aksesuarlara bakalım. Arkadaşlar gücü özel bir aksesuarla Squeak daha da etkili. yedinci seviyeye ulaştıktan sonra savaş kutularından çıkabilir. Gerilme diye bir tane aksesuar varmış arkadaşlar. Squeak'in bir sonraki yapışkan bombasının menzili yüzde yüz artar. Oo, çok güzel olacak. Yıldız gücü de var arkadaşlar ama şimdilik bir tane bir tane geldi arkadaşlar. Ee, diğer bir tanesini de geldikten sonra yaparlar. Zincirleme reaksiyon. O arkadaşlar bu da değişik bir şey galiba. Bir okuyayım arkadaşlar. Yapışkan bomba patlamasının menzilinde bulunan her rakip bombanın hasarını yüzde on arttırır. Uy.
Çok güzel bence.
Savaş topunda çok güzel arkadaşlar iş yapabilir. Neyse arkadaşlar bugünlük de e, böyle olsun arkadaşlar. Bu arada bir de arkadaşlar bir de benim küçük bir klanım var. Buna da gelirseniz çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Görüşme dileğiyle. Kulüp etiketi de yandı arkadaşlar. İnşallah gelirseniz. Bay bay.